Merhaba arkadaşlar. Osmanlı Arşiv metinleri okuma ve yorumlamaları yaptığım Talha HIZAL YouTube kanalımda bu okumasını yapacağım belge Ermeni komitacılarını yurt dışına firar etmelerine yardım ettiği iddiasıyla Ankara'ya sürgün kararı verilen Nihat Bey'in durumuyla ilgili Harbiye Nezaretinden Dahiliye Nezaretine gönderilmiş bir metni içeriyor. Bu belge Nihat Bey ile alakalı daha önce okumuş olduğumuz belgelerdeki gerek ithamları gerekse Nihat Efendi'nin ve babasının yaptığı savunmaları tamamlayıcı nitelikte bir belge olacak. Evet, sağ üst tarafta Harbiye Nezareti Umur-ı Mehakim Müdiriyeti, yani Mahkeme İşleri Müdürlüğü gibi bir anlam. Adet 3/73 numaraları konulmuş. Dahiliye Nezaret-i Celilesi Canib-i Samisine, Yüce Dahiliye Nezaretinin huzuruna. Maruz-ı, dat harfi sonda, noktası sonda bulunuyor. Maruz-ı çaker-i kemineleridir ki. Evet, bu tabiri çoğu arz metninde görüyorduk zaten. Aciz kulunuzun arzıdır demekti. Makam-ı samilerinden mevrut, yani gelmiş olan, ulaşmış olan 18 Mart sene 1334, bir yazılmıyordu başta. Tarih ve 206 numarolu tezkire cevabıdır. Divanı Harbi Örfice yapılan tahkikat ve muhakeme neticesinde medar-ı ittiham bir şeyi bulunmamasına mebni, yani töhmet altında kalmaya değer bir şey olmamasına binaen mebni, men-i muhakemesine karar verildiği halde merkez kumandanlığınca ne gibi delaile müsteniden, yani ne gibi delillere bağlı olarak mıntıka-i örfiye haricine tart ve tebiit edilmesine lüzum gösterilmiş olduğunun bildirilmesi, işar olunan, bildirilmesi bildirilen, yani bunun bize bu konuda bilgi verilmesi istenilmiş, işar olunan nakliyat-ı bahriye ticaretiyle, yani deniz nakliyesi ticaretiyle mütevakkil uğraşan demektir. Selanikli Nihat Bey ile. Evet, zaten bundan daha önce Nihat Bey ile alakalı belge okumuştuk. Bu metinde de Nihat Bey'in Selanikli olduğu ve deniz ticaretiyle uğraştığı anlaşılmış oluyor. İle Antalyalı George Pavlidi ve Rizeli Şevki Kapuda'nın Ermeni komitasına mensup bazı asker firarilerini Rusya'ya firar ettirdikleri. Evet, Nihat Bey'in iki suç ortağını da koymuş olduğu, biri Antalyalı George Pavlit, diğeri de Rizeli Şevki Kaptan'mış. İhbar edilmesinden naşi tayin kılınan me'murin-i zabıta marifetiyle, yani görevlendirilen polisler, polis memurları, zabıtayı polis olarak da kullanıyor. Bunun aracılığıyla cürmi meşhud halinde, yani suçüstü halinde derdest edilerek polis müdiriyet-i umumisinden, dal nun harfi bu şekilde yazılır rikatlarda, izam kılınmaları üzerine Divanı Harbi Örfi Heyet-i Hakikiye-i Mahsusasınca, polis müdürlüğünden bu kişiler Yakalanarak gönderilmişler. Divanı Harbi Örfi heyeti de, özel heyeti de bir tahkikat yürütmüş. Mahsusasınca tahkikata leddet tevessül edilerek, girişilerek, başlanarak me'murini zabıta bu kabil ef'al mütecasirinini, yani bu tür suçlara girişmeye göze alanlar, mütecasir, cesaret eden demektir. Tetkik ve tafahhus emrinde haiz oldukları zabıta-i mania sıfatıyla, polis memurları diyor bu tür suçları işleyen kişilerin araştırmaları konusunda engelleri vardır. Yani buna yapmaya yetkileri yok olmamasına rağmen sıfatıyla kendilerine, yani bunları direkt yakalama hakları olmadığı için bu durumda, yani kendilerine, polis memurları kendilerine firari eşhas süsü vererek Nihat Bey tarafından kendisiyle Şevki Kapudağ'ın mutasarrıf bulundukları Yeni Mahalle ile Mesarburnu arasında, Sarıyer'de Mesarburnu arasında Lenger Endaz demirlemiş Hürriyet kayığına isal olundukları. Evet, bu polis memurları bunlar hakkında sadece kuru bir ihbar olduğu için, bu kişileri yakalama hakkı olmadığı için kendilerine firari asker kişi süsü vererek Nihat Bey'in yanına gitmişler ve Nihat Bey de onları Şevki Kaptan'ın yanına götürmüş Sarıyer'e. Kayığına, Hürriyet kayığına götürdükleri, ulaştıkları, isal olundukları ve George Pavlidi'nin seferberlikten mukaddem tesis-i münasebet eylediği Rusya Devleti'nin Dersadet Sefarethanesi baş tercümanı Monsieur Toholko'ya hitaben hattı desti ile muharrer, yani el yazısıyla yazılmış memurini mesküreye tavsiye verdiği ve şu suretle Evet ve bunların üçüncü ortağı olan da George Pavlid'in elinle yazılmış bu kişileri hakkında, yani firar etme, kendilerine firari süsü veren polisler hakkında tavsiye mektubu yazdığı da anlaşılmış. O da o metin de orada görülmüş. Ve şu suretle esbabı firar, firar sebeplerini tehyiye hazırlamak ve ihzar edilmiş ise de, yani bu şekilde bu firari olarak gözüken polislerin kaçmalarını hazırlamak anlaşılmışsa da maznunin i meskûrenin, adı geçen zanlıların firarlarına delalet ve vesatet eyledikleri kesanın, kişilerin me'murinden olmaları itibariyle. Evet, burası önemli. Bunların diyor firar etmeye kalkan kişiler aslında firari kişiler değiller. Bunlar sadece bu kişileri Nihat Bey ve şürekasını tuzağa düşürmek için kendilerine firari süs vermiş polis memurları. Böyle olduğu için diyor itibarıyla hareket-i vakıa, bu yaşanan bu durum divanı harbe sevk edilecek bir mahiyette olmayıp, çünkü ortada bir suç durumu yok. Ancak memleketin şu buhranlı zamanında berri ve bahri, karadan ve denizden bahri tariklerin, yolların emri hükümetle mesdud, kapalı ve seyahatinin ancak müsaade-i mahsusa, özel izinle istihsal eyleyen eşhasa, bu özel izni alan kişilere maksur bulunmasına rağmen vaat olunan akçeye tamaen, yani özel izinle çıkış durumları varken bunlar polisin onlara para teklifine tamah ederek Nihat Bey ile George Pavlidi'nin teklif-i vakii bil kabul tedabir-i icraiyeye tevessül eylemeleri Bu kabil efali, yani bu suçu gizli olarak ikaı itiyat edinmiş takımdan bulunduklarına dal olmasına. Bu kişilerin yani Nihat Bey'in ve şürekasının bu işi gizli olarak yaptıklarına bir delil, dal delil demektir. Bir delil olmasına ve alel husus Pavlidin'in ve özellikle Pavlidin'in Toholko'ya tavsiye vermek cüretinde bulunması efal-i reddiyelerinin delil-i zahiri bulunmasına mebni. Yani George Pavlid'in de Toholko'yla ona bir tavsiye mektubu yazmasından dolayı bu kişinin de kötü niyetli, kötü, reddiye, kötü demek. Yine Rika, Talik, Divani ve Nesih hatlarda okumalarınızı geliştirmek için temel seviye videolar kısmından bunlara da bakabilirsiniz arkadaşlar. Başka metin okumalarında görüşmek üzere. Selamlar.